Bitkilerin Dili kanalından merhabalar. Bugün sizlere Türkiye Atatürk çiçeği olarak bilinen poinsettia adlı bitkiden bahsedeceğiz. Bu videodan sonra eğer Atatürk çiçeğinizin yaprakları kızarmıyorsa, yaprakları alır almaz dökülüyorsa, neden dökülüyor, neler yaparsanız de kızartabilirsiniz, yaprakları nasıl dökülmez, toprağını ne zaman değiştirmelisiniz, sulamasını nasıl yapmalısınız, hangi ortama koymalısınız ki onu mutlu edesiniz, bunların hepsini öğrenmiş olacaksınız. Şimdi öncelikle genel bilgiler verelim. Atatürk çiçeğimizin ana vatanı Meksika. Beyaz, böyle pembemsi renkleri olan, bodur olanları var. Hafif böyle işte bulunduğu ortama göre daha gelişmiş yaprakları olan çeşitleri var. Benim şu andaki Atatürk çiçeğim kırmızı renkli olan. Kışın yıl, yılbaşına yakın böyle revanşa giriyor. Herkes satın almak istiyor. Çünkü kırmızı rengiyle çok ihtişamlı bir görüntüsü var. Aslında bu baktığınız zaman Atatürk çiçeğinin bu kırmızı yaprakları çiçekleri değil. Ortasında görmüş olduğunuz sarı renkli olanları asıl çiçekleri, ama asıl gösterişi veren bu taç yaprakların kızarmasıyla ortaya çıkan muhteşem görüntü diyebiliriz. Eve ilk aldık geldik, neler yapıyoruz? Hatta en çok merak ettiğiniz, eve alıp geldiğinizde yaprakları neden dökülüyor ya da neden sararıyor? Oradan başlayalım. Atatürk çiçeği ve diğer bitkilerde nerelerde yetişiyor? Genellikle seralarda yetiştiriliyor ve seralarda yetiştirildikten sonra da işte marketlere, işte büyük çiçek alışveriş yerlerine, çiçekçilere transfer ediliyor. Ve bu transfer esnasında nasıl transfer ediliyor bilmiyorsunuz. Çiçekçilerden ziyade işte marketlerde satar, satılan yerlerde kimler bakıyor, ne zaman suluyorlar, daha hangi ortamda bulunuyor. Yani çok normal sıradan e, ısısına, ışığına dikkat edilmeden e, herkesin görebileceği alanlarda, giriş çıkışın çok olduğu yerlerde bulunduruluyor. Biz de ne yapıyoruz tabii? İlk yeni gelmiş, çok güzel görünüyor, alıp geliyoruz. Tabii eve geldiğimizde Atatürk çiçekleri hafif serin yerleri seviyorlar. Biz ne yapıyoruz? Kış çiçeği olduğu için evimizde kalorifer ve sobalar yanıyor. Evimizin en sıcak köşesine, hem onu sürekli görmek istiyoruz çünkü, koyuyoruz ve o sıcağın etkisiyle hemen bir iki gün içerisinde yapraklarını dökmeye başlıyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Tabii tamamen çok soğuğu da sevmiyor bu Atatürk çiçekleri. Ne soğuk ne de sıcak olacak. on sekiz, on dokuz, yirmi derecede mutlu oluyorlar. Serada yetiştiriliyor, markete gidiyor. Markette sıcak ortama geliyor. Sonra siz alıyorsunuz. Aa, bunlar serin yeri seviyormuş. İşte önce evinize koyuyorsunuz, sıcak bir ortam. Sonra hafif araştırma yapıyorsunuz. Aa, bunlar serin yeri seviyormuş deyip balkona çıkarıyorsunuz. O kadar çok ortam değişikliğinde bulunuyor ki ilk aldığınızda nerede olduğunu şaşırıyor. Yazda mıyım, kışta mıyım, neredeyim, kendimi korumalı mıyım? E tabii ki yapraklarını dökmesinin nedeni aslında hayatta kalabilmek için yapraklarını döküyor ve böylece ana gövdeyi sağlam tutmaya çalışıyor. Ayakta durmaya çalışıyor. Biz bunu anlamıyoruz tabii. Sürekli yaprak döktükçe onun uygun ortamını bulmaya çalışıyoruz. Evet, serin ortamı seviyor. İlk aldığımızda yapraklarının dökülmesi, o zaman ne diyoruz? Normal karşılamamız gerekiyor. Tabii ki serin ortama koyarsanız biraz daha güzel uzun bir süre yapraklarını koruyabilirsiniz. E, evimizde nerede konumlandırmamız gerekiyor? Kaloriferden uzak, bol aydınlık bir ortama koyuyoruz. Yaprakları kızarmıyorsa kısmında değineceğim. E, geceleri ışığın olmadığı ortamda tutmamız gerekiyor. Yani on iki saat en azından karanlıkta kalabileceği serin bir ortamda, serin ve aydınlık bir ortam sağlamamız gerekiyor ki kızarmış olan çiçeklerini daha uzun süre beraber hem yeşiliyle hem kırmızısıyla Aynı anda görebilelim. Atatürk çiçeğimi aldıktan sonra ne yaptım? Çünkü en çok merak edilenlerden bir tanesi gelir gelmez saksısını değiştirmeli miyim? Çünkü Atatürk çiçeği alışmaya çalışırken ne yapıyor? Yapraklarını dökmeye başlıyor. Bu, ya istediği ortamı ister istemez tam bir şekilde veremiyoruz. Adaptasyon sorunu yaşıyor. Ve adaptasyon sorunu yaşamaya başladığında neyi yanlış yaptığımızı düşünerek sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyoruz bitkimize. Aldık, toprağını değiştirecek miyiz? İşte yaprakları sarardı, dökülmeye başlıyor. Acaba toprağını değiştirmedim, uygun toprak değil, o yüzden mi yaprakları dökülüyor diye düşünüyoruz. Mesela Atatürk çiçeğimi aldım. Aldıktan sonra toprağını değiştirdim. Çünkü zaten küçük bir saksı içerisinde, e, tabii ki çok büyük saksı ekmemiz gerekmiyor ama toprağının yarısı zaten e, sulamayla, transferde dökülmüş ve çok az bir toprağı vardı. Toprakları hafif sararıp dökülmeye de başladı zaten. Bu normal bir şey. E, zaten dökülecek ama değiştirirken şuna dikkat ettim. Bir büyük saksıya geçirmeye ve geçirirken de üzerindeki toprağı çok temizlememeye, yani köklerini çok sarsmadan toprak değişimi yapmaya çalıştım. Bir büyük saksıya geçirdim ve hafif bir sulama yaptım. Ve aynı şekilde köklerindeki toprağı temizlemeden, çok temizlemeden, sarsmadan, çünkü tamamen yapraklarını pat diye bir gün içerisinde dökülebilir eğer çok sarsarsanız. Değiştirip uygun ortam, serin, aydınlık ortama koyarsanız mutlu olacaktır. Şimdi toprak değişimi ve saksı değişimi demişken ilk aldığımızda evet değiştirdik. Peki sonralarında rutininde nasıl değiştirmemiz gerekiyor? Nasıl bir toprak seçmemiz gerekiyor? Toprağımızın geçirgen olması, yine humus bakımından zengin olması. Geçirgen aynı zamanda nemli toprakları da hafif seviyor. O zaman biraz perlit, biraz ponza taşı ve humus katkılı bir toprak sağlayabiliriz. Saksımız delikli olacak ve çok büyük olmayacak. Sadece bir büyük boy saksıya geçireceğiz Atatürk çiçeğimizi aldığımızda. Bir sonraki yıllarda da budamayı hemen yapmadan önce birkaç hafta öncesinde işte saksı değişimini yapabilirsiniz ya da budadıktan birkaç hafta sonra saksısını değiştirebilirsiniz. Bahar aylarında yapabilirsiniz toprak değişimini. Mart ve Nisan'dan sonra da hemen böyle budamaya geçtim ama toprak ve saksı değişimini yaparken de bunu yapabilirsiniz. Budarsanız Atatürk çiçeğiniz bir sonraki yıl çok daha güçlü ve güzel yeşil yapraklar ve aynı zamanda kırmızı olabilmesi için güçlenecektir. Nereden yapacağız budamayı tabii ki? on beş yirmi santim yukarıdan iki yaprak arasındaki dalın ortasından kesmemiz gerekiyor. Oradan da tekrar dallanacak, budaklanacak, çok daha gür, güzel bir şekilde Atatürk çiçeğinizin olmasını sağlayacaksınız. Şimdi sulamadan bahsedelim. En çok yaptığımız hatalardan birisi de Atatürk çiçeğimizi evimize alır aldığımızda yaprakları sararmaya ve dökülmeye başladığında, turguru yavaşlayıp boynunu büktüğünde susuz kaldığını düşünüyoruz ve sürekli su veriyoruz. Ay bu susuz kaldı, yaprakları sende. Hayır. Çok fazla sulama da yaprakların sararmasına ve dökülmesine neden olur ki Atatürk çiçeğinde en çok bu hatadan dolayı yapraklarını döküyoruz. Atatürk çiçeğimizi sularken mutlaka toprak kontrolünü yapıyoruz. Üst ve alt toprakta hafif kuruması gerekiyor.
toprağın. Yani çünkü tam susuz kalmayı da sevmiyor demiştik. O yüzden mutlaka elle kontrolünü yaparak sulamamızı gerçekleştiriyoruz. Ve kışın zaten sulamaya daha az ihtiyacı oluyor bitkilerimizin. O yüzden de sulamada toprağımız kurumaya yakın Atatürk çiçeğimizi yine saksı altından çıkacak kadar suluyoruz ve daha sonraki sulamada yine kontrol ederek etkin bir şekilde sulamamızı gerçekleştiriyoruz. Atatürk çiçeğimizi nasıl konumlandırmamız gerekiyor? Evimize aldığımızda nereye koymamız gerekiyor? Başta biraz bahsettim ama yine detaylı bir şekilde bahsedecek olursak Atatürk çiçeğimizi yazın dışarıda aydınlık ortamda, güneşli demiyorum, aydınlık ortamda bulundurabiliriz. Serin bir ortamda. Çünkü Mart'tan sonra Nisan gibi budadıktan sonra tekrar yaprak vermeye başlayacak. Kış için size e, bu güzel görsel şöleni sunabilmek için hazırlık evresine girecek. O dönemde balkonunuzda havadar bir ortamda tutabilirsiniz. Kışın ise ev ortamını almayı düşünüyorsanız açık havada zaten donacaktır. Eğer kapalı balkonunuz varsa yine balkonda bakmaya devam edebilirsiniz. Eğer kapalı balkonunuz yoksa da en geç Eylül ayı gibi içeriye yine almanız gerekir. Aydınlık fakat ısı kaynaklarına yakın olmayacak serin bir ortamda bulundurursanız böylece ne yapacak? Yine kışa hazırlanmaya başlayacaktır. Bir tane çiçeğimiz olunca biliyorsunuz biz çiçek severler. Sadece tek bir çiçek bize yetmiyor. Mutlaka bundan çoğaltmamız gerekiyor. Nasıl çoğaltabiliriz? Tabii ki bahar aylarında Mart'ta budadığınız dalların üst kısımlarını on beş yirmi santimetrelik yine böyle alt yapraklarını kestiğiniz yerin alt yapraklarını buduyorsunuz. Yaprak bırakmıyorsunuz. Nemli bir toprağa dikerseniz çok kısa bir sürede yine köklenecek ve bir sürü Atatürk çiçeğinizin olmasını sağlayabilirsiniz. Yine budadığınız dalları suya koyarak da köklendirme yapabilirsiniz. Ama ben Atatürk çiçeğini toprakta köklendirme çok daha rahat yapabileceğinizi söyleyebilirim. Şimdi Atatürk çiçeğimiz var. Bir yıl öncesinde almışız. Kıpkırmızı olmuş ama bir sonraki yıl bir türlü kızarmıyor diye dertlenmeye başlıyoruz. Ve bu bizim için büyük problem. Çünkü Atatürk çiçeğinin asıl güzellik veren bu taç yapraklarının kızarması. Benim işte Atatürk çiçeğim kızarmadı neden diye panikliyoruz. Neden panikliyoruz? Çünkü seralarda uygun ortam sağlandığı için ev ortamındakiler henüz kızaramamışken sahada, etrafta görüyoruz ki bir sürü kızarmış Atatürk çiçeği. Sabretmemiz gerekiyor ama şunu da dikkat etmemiz gerekiyor. Taç yaprakların kızarması için en önemli püf nokta Atatürk çiçeğinin özellikle kış aylarında geceler uzuyor, gündüzler kısalıyor. Bunu hissetmesi gerekiyor. Bunu hissedebilmesi için de en az on iki saat, on dört saat karanlıkta kalması gerekiyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Atatürk çiçeğini gece yapay ışık kaynaklarından uzak tutmamız gerekiyor. Örneğin balkonunuzdadır, yan komşunuz geç yatıyordur, sürekli oradan ışık yansıyordur, kızarmayacaktır. Ya da oturma odasındadır, gece geç yatıyorsunuz, ışık sürekli yanıyor, çiçeğinizin taç yaprakları kızarmayacaktır. Karanlık ortam. Gündüz yalnız yine bol aydınlık. Şimdi karanlık ortamı da yanlış algılıyoruz. Karanlıkta duracak diye kapalı bir dolap içerisine koyuyoruz. yirmi dört saat, hatta işte bir hafta hiç çıkartmıyoruz. Yani bu uygulama da yanlış çünkü fotosentez yapabilmesi için yine ışığa ihtiyacı var. Gündüzleri ışık, bol ışık, Aydınlık e, fakat geceleri tam karanlık ortam sağlamamız gerekiyor. En az on iki on dört saat karanlıkta tutarsanız çiçeğiniz kızaracaktır ve etrafta gördüğünüz kırmızı seralardan çıkan çiçekleri de baz alarak onlar kızarmış, benimkisi niye kızarmıyor diye düşünmeyin. Çünkü ev ortamında sera şartlarını sağlamamız çok mümkün değil. Merak etmeyin, sizinki de kızaracaktır. Şimdi bir de Atatürk çiçeğimizin problemlerinden bahsedelim. En çok ne problemle yaşıyoruz? Tabii ki yaprakların dökülmesini yaşıyoruz. Bakın Atatürk çiçeğinin zaten ocak sonu gibi yapraklarını dökmesi gayet normal. E, incir ağacı gibi, nasıl incir ağacında hiç yaprak kalmıyor, baharda nasıl çıkıyorsa bunda da hiç yaprak kalmasa bile telaşa kapılmıyoruz. Önemli olan şu güzel görsel şöleni e, yaşayabiliyor muyuz? Yaşıyoruz. Bir de bunun ölümsüz olduğunu da düşünmeyin. Yani bütün hep kırmızı çiçekleri on iki ay boyunca, yani kırmızı taç yaprakları on iki ay boyunca bu şekilde kalacak diye bir şey yok. Nasıl çiçekler açıyor bir hafta, on gün, bir ay, her şeyin bir ömrü var. Bu güzel görsel şölenin de bir ömrü var. Yani daha sonrasında zaten gündüzler uzamaya başladığında, geceler kısalmaya başladığında yaprakları da yeşile dönmeye başlayacak. Bu kızarmış yapraklar da yeşile dönecek. Alt yapraklarını kaybedecek, dökülecek, sararacak. Bunlar normal. Daha sonrasında önemli olan ana gövdeyi sağlam tutabilmeniz, kök kısmını sağlam tutabilmeniz. Sulamayı etkin ve düzgün yaparsak, yani çok sulamaz, kökleri çürütmezsek, baharda budamamızı gerçekleştirirsek zaten tekrardan dallanacak, budaklanacak ve bir sonraki kış için yeni yeni yapraklar çıkartacak. Yaprakları döküldüğünde telaş etmiyoruz. Sadece yaptığımız hatalar varsa bunları tespit ediyoruz. Bunları yapmaktan vazgeçiyoruz. Doğal, bol aydınlık, havadar ortamda bulunduruyoruz, serin ortamda bulunduruyoruz ve sonraki yıl için bir sürü yaprak çıkartmasını bekliyoruz. Bu kadar çok basit. Problemlerinden bir tanesi de Atatürk çiçeğinde kırmızı örümcek çok karşılaşabiliyoruz. Kırmızı örümcekler normal bitlere göre biraz daha küçük oldukları için görmek çok zor oluyor. Evinizde bir büyüteç bulundurabilirsiniz. Yaprakların altını üstünü arada bir kontrol ederseniz göremediğiniz zararlılar varsa erken dönemde tespit ederek onları nem ağacı yağı, işte alkollü pamuklarla ya da böyle Arap sabunlu sularla silerek onları temizlemeye çalışırız. Zaten erken dönemde tespit edersek iyileşmesi mümkün olmayan nematod, böyle bakteriyel e, hastalıklarla karşılaşmadıysak emin olun mekanik mücadelelerle yok edebiliyoruz. Ben çok deniyorum. Zirai ilaç mümkün olduğunca kullanmıyorum. Ama tabii ki çok çok zor durumda kalırsam da sağ olsun eşim ziraat mühendisi olduğu için uygun ortamda uygun şekilde bitkilerimin ilaçlanmasını sağlıyorum. Bir de bakın bir sürü yavru veriyor yanından çelik olarak. Bu yavrularını da ayırarak köküne yakın kısımdan köklü bir şekilde ayırarak yine farklı bir saksıya ekerek Atatürk çiçeğimizin olmasını sağlayabiliriz. Kısaca Atatürk çiçeğimizi sizle beraber vedalaşalım. Konuşma sırası onda. Şimdi ben biraz ayağa kalkayım çünkü o benden daha büyük. Şöyle. <laughs> Şimdi Atatürk çiçeğimiz bize mesajını versin. Evet, ben Atatürk çiçeği. Beni aldığınızda serin, havadar, aydınlık bir ortama koymayı unutmayın. Fakat taç yapraklarımın kızarabilmesi için de geceleri en az on iki saat karanlıkta bırakmayı unutmayınız diyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.